Zonguldak'ta beş Şubat iki bin yirmi bir'de meydana gelen olayda yirmi sekiz yaşındaki Ayşe Özgecan Usta, Ankara'dan Zonguldak'ta yaşayan erkek arkadaşı Bartu Can Akkışla'nın yanına geldi. İddiaya göre, Usta'nın kısa süre içinde evlenme isteğine Akkışla olumsuz karşılık verince tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine Usta, iddiaya göre, Akkışla'ya kendimi atacağım diyerek terasa yöneldi. Akkışla, Usta'nın yanına gidip kendisini tutmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. sekizinci kattaki dairenin terasından düşen Usta, kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Gözaltına alındıktan sonra serbest bırakılan Bartu Can Akkışla hakkında intiharı öngörebileceği ancak engellemediği gerekçesiyle, taksirle ölüme neden olma suçundan altı yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. Aile üyeleri ölümü şüpheli bularak on yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Et Didem Arslan Yılmaz'la programına katıldı. Şüpheli isim Bartu Can Akkışla ise sessizliğini korudu ve hiç konuşmadı. Devam eden davanın bugün Zonguldak ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen karar duruşmasına baba Kenan Usta ile taraf avukatları katıldı. Sanık Bartu Can Akkışla ise mahkemeye gelmedi. Duruşma savcısı, sanığın Ayşe Özgecan Usta'nın dışarı çıkmasını engellediği için, hürriyeti yoksun kılma suçundan cezalandırılmasını, taksirle ölüme neden olma suçundan ise beraatini talep etti. Ayşe Özgecan Usta'nın ailesinin avukatı Ezgi Aybüke Dizlek, Usta'nın dışarı çıkamadığı için banyoda bir saat ağladığını, ayakkabı ve montuyla oturduğunu belirterek, eşyalarını toplayıp arkadaşından para istiyor. İçeri girince tartışma başlıyor. Balkona çıkmak istediğinde, kendimi atacağım, bile dese Özgecan'ın ruh hali az çok tahmin edilebilir, hatta kız arkadaşınızsa ne yapacağını bilirsiniz. Bizim kastı konuşmamız gerekirken taksirin olup olmadığını konuşuyoruz. Mütalaanın kabulü tarafımızca mümkün değildir, diye konuştu. Sanık duruşmaya katılmadığından savunma ve son sözü sorulmadan mahkeme heyeti, Bartu Can Akkışla'nın taksirle ölüme neden olma ve hürriyetten yoksun kılma suçlarından beraatine karar verip duruşmayı bitirdi.